Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere nasıl görev yaparak para kazanabilirsiniz bunu göstereceğim. Ama video geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup yanında çıkan zil butonuna tıklarsanız bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Bu videoda size bahsedeceğim program Yandex Toloka. Program dediğime bakmayın, hem program hem site. Yani bilgisayardan veya telefondan istediğiniz yerden para kazanabilirsiniz. Yandex Toloka'ya nasıl kayıt olacağınızı göstermeyeceğim. Basit e-mailinizi, şifrenizi falan giriyorsunuz. Öyle bir kayıt işlemi var. Kayıt olduktan sonra sizi böyle bir sayfa karşılıyor. Biraz arayüzünden bahsedelim. Burada üstte paneller var. Şu an görevler panelindeyiz. Görevler paneline geleceğim birazdan. Görevlere de bakacağız. Görevler para kazanacağımız kısım. Onun yanında yapılıyor kısım var. Burada başlatmış olduğunuz görevleri görebiliyorsunuz. Onun yanında başarılar var. Başarılarda kazandığınız ödülleri görüyorsunuz. Yani zor eğitim, uygulama terbiyecisi, konfor bölgesi dışına çıkmak, ilk para tahsilatı, ben de katıldım tarzında böyle bir sürü şeyler var. Ödülleri nasıl kazanacağının üstüne tıklayarak görüyorsunuz. Zor eğitime tıkladım. İlk eğitim ödevini tamamlamanın ödülü. Uygulama terbiyecisi, mobil uygulamanızdaki ilk ödevi tamamlamanın ödülü. Konfor bölgesi dışına çıkmak, haritadaki ilk görevi tamamlamanın ödülü. Böyle başarılar da alabiliyorsunuz. Biraz daha oyun haline getirmişler ve daha eğlenceli bir hale getirmişler. Onun yanında ise profilim kısmı var. Profilinizde profilinizi, bilgilerinizi yani bakiyenizi, geçmişinizi ve yönlendirme programını görüyorsunuz. Yönlendirme programında geleceğim. Ne olduğundan bahsedeceğim. Öncelikle önemli olan kısım bakiyeye gelelim. Bakiyeye tıkladığınızda burada görüyorsunuz ki PayPal, Skrill, Papara ve Payoneer var. Buradaki önemli nokta Papara. Yani eğer ki Türkiye'de yaşıyorsanız yabancı sitelerden para çekmenin zor olduğunu biliyorsunuz. Genellikle PayPal ve banka kartı falan olur ama burada Papara da var. Yani Papara üzerinden hesabınıza para çekebiliyorsunuz. Bu da çok güzel olmuş. Tabii yine yurt dışında yaşıyorsanız PayPal gibi şeylerden de paranızı alabilirsiniz. Burada bakiyenizi görüyorsunuz. Bir minimum çekme miktarı var mı bilmiyorum şu anlık. Ben hiç öyle bir şeyle karşılaşmadım. Geçmiş kısmında ise tamamladığınız görevler, reddedilen görevler falan ve toplamda aldığınız parayı falan görüyorsunuz. Yönlendirme programı ise ne? Arkadaş bonusları. Referans linki gibi bir şey. Sizin şurada bir linkiniz oluyor. Siz bu linkinizi arkadaşınıza falan attığınızda ve arkadaşınız onunla kayıt olup burada bir görevi tamamladığında %5 ile %20 arasında bir parayı siz kendiniz kazanıyorsunuz. Yani atıyorum o kişi 30 cent kazanmışsa o görevden %5 ile %20 arasında bir miktarı siz alıyorsunuz. O kazanan kişiden, yani o arkadaşınızdan para kesilmiyor bu arada. Öyle bir şey yok. Onun yanına ek olarak siz de böyle para kazanıyorsunuz. Burada tavsiye programı hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Şuradaki detaylı bilgiye tıkladığınızda siz başka bir sayfa atacaktır ve onları okuyabilirsiniz isterseniz. Şimdi görevler kısmına, yani ana menüye geri dönelim. Görevler kısmının dili farklıysa siz de şu üst kısımdan değiştirebilirsiniz dilini. Ben değiştirmeme rağmen tam olarak değişmedi. Hala İngilizce'de yazıyor, o yüzden buradan Türkçe diline çevir diyorum. Olduğu kadar böyle. Şimdi ana menüde burada görevleri görüyorsunuz ve onlardan aldığınız ve maksimum alabileceğiniz paraları görüyorsunuz. Mesela kartı değerlendir diyor. Karta bakarak uygunluğunu belirleyin.
Şimdi buradan pek böyle direkt okuyunca bir şey anlayamıyorsunuz ama şuradan açıklamaya tıkladığınızda size gösteriyor. Hedef iyi veya kötü kartları işaretleyin. Sorulardan herhangi birinin yanıtı hayır ise kart kötü sayılır. Neye göre hayır demeniz gerektiğini de yazıyor. Karttaki görsel olumsuz çağrışımları neden oluyor mu? Hoşunuza giden bir görsel mi? Veya kart şu durumlarda kötü sayılır. Kart hastalıklar, semptomlar, doğal afetler, ağır yaralar, kavgalar, böcekler falan filan gibi şeyler varsa kötü sayılıyordur. Ona göre siz burada bunu aldığınızda, bu görevi aldığınızda size sorular soracak, görseller olacaktır büyük ihtimalle ve ona göre değerlendireceksiniz onu ve sonucunda para alacaksınız. Şuradan ayrıntıları göster dersek görev süresi 15 dakika. Yani sadece 15 dakikanızı alacak ve bundan günlük 21 sent kadar bir miktar kazanabiliyorsunuz. Hemen onun da fiyatına bakalım mesela şuradan. 15 dakikanızı ayırarak 1.55 lira kazanabiliyorsunuz. Sadece 15 dakikanızı ayırıyorsunuz. Çok bir şey değil. Bu arada bunu söylemek istiyorum. Bu yani bir asıl gelir kaynağı olarak kullanılamaz. Bu bir ek gelir kaynağı olarak kullanılabilir. Çünkü buradan aldığınız paralar çok yüksek miktarda paralar değil, görüyorsunuz zaten. Yani bir geliriniz varsa onun yanında bunu da ek gelir olarak kullanabilirsiniz. Paranızı arttırmak için, daha fazla para kazanmak için böyle az da olsa güzel, eğlenceli bir şekilde para kazanabilirsiniz. Burada sağda görev seçeneklerini seçebiliyoruz. Mesela 18 artı var. Uygunsuz içerik gibi mesela 18 artı şeyler görmek istemiyorsanız, o tarz görevleri yapmak istemiyorsanız bunu kapatabilirsiniz. Çünkü 18 artı mesela bak bu kart değerlendir 18 artı yazıyor. Çünkü açıklama kısmını okuduğumuzda burada kart erotik unsurlar içeriyorsa, yani erotik şeyler de bulunabilir. O yüzden yani artı 18 bir şey istemiyorsanız bunu buradan kapatırsınız ve ona göre karşınıza şeyler çıkar, görevler çıkar. Siz görevlerinizi yaptıkça burada sağ üstte bakiye kısmında onlar geliyor. Buradan bakiyenizden kontrol edebiliyorsunuz. Burada açıkçası benim hoşuma giden bir görev türü vardı ama sanırsam şu an onlar kaldırılmış koronadan dolayı. Görevlerde şu tarz şeyler soruluyordu. Sizin bölgenize göre hangi şehirde yaşıyorsunuz fark etmez. O şehirdeki bazı bölgeleri çıkarıyor. Mesela o şehirdeki bir AVM'yi, o şehirdeki bir parkı ya da başka bir binayı, bir mağazayı falan size söylüyor. Yani şu mağaza burada mıdır? Girişi burada mı? Onaylaman gerekiyor. Genellikle öyle oluyor. Siz gidiyorsunuz, o mağazanın önüne gidiyorsunuz. Onun fotoğrafını çekiyorsunuz ve buraya yolluyorsunuz ve ondan para kazanabiliyorsunuz. Ondan gerçekten yüksek miktarda paralar kazanılabiliyordu. Ama şu an o tarz görevler yok. Bunun nedeni de büyük ihtimalle koronadır. Yani insanları dışarı çıkartmamak içindir bu. Ama korona geçince büyük ihtimalle o görevler tekrardan geri gelecektir. Ve gerçekten eğlenceli duruyor. Yani dışarıda dolaşırken bir mağazanın yanından geçiyorsunuz ister istemez, yani fark etmeden bile geçebiliyorsunuz. O uygulamayı açacaksınız. Oradan o görevi alacaksınız. Yanından geçerken sadece fotoğrafını çekip yüklemeniz bile yetecektir. Ve bundan para kazanabilirsiniz. Bu videoluk da bu kadardı. Bu videoda sizlere nasıl internetten kolay ve eğlenceli bir şekilde para kazanabilirsiniz bunu gösterdim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Eğer ki video işe yaradıysa aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.